Ve Süper Lig'de Fenerbahçe deplasmanda Başakşehir'i dört bir mağlup etti Sarı Lacivertler ve maç fazlasıyla da olsa yine Galatasaray'ın beş puan arkasına geldi. otuz üç maç ve yetmiş sekiz puanla devam ediyor Fenerbahçe. Diğer tarafta Başakşehir otuz üç maç ve elli bir puanla kaldı ki bu artık hem Beşiktaş hem de Samsunspor için doğrudan üçüncülük demek bile diyebiliriz. Üçüncülük yarışı da artık iyice belli oldu. İki takım arasına indirgendi. Başakşehir'in bu mağlubiyetiyle birlikte hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna genel olarak geçelim. Başakşehir'de net bir dört üç üç. Dörtlü savunmanın önünde Umut'la beraber Kemen ve Crespo ile başladı Başakşehir. Diğer tarafta Brnic, sağda Yusuf ve en önde Piatek on biri tamamladılar. Başakşehir tarafında, diğer tarafta Fenerbahçe'de Jose Mourinho'dan aslında net bir üçlü. Üçlü savunmada Diego Carlos, Amrabat gibi Skriniar'la beraber tamamlayan oyuncular. Önde İsmail, Fred ve Tadic. İleride Talisca, Dzeko, sağda Mert Müldür, solda Kostic on biri tamamladılar. İki kanat bek tarafında Fenerbahçe'de de. Şimdi abi aslında özellikle işin Fenerbahçe tarafında saha içinden çok daha önemli konuşulacak şeyler var ki bugün itibariyle belki de atıyorum şu anda yaklaşık beş bin, beş bin beş yüz, belki altı bin civarına gelmiş, hani tahmin ediyorum, ortalama bir tahmin yapıyorum. beş bin beş yüz altı bin civarına gelmiş bir e, erken kongre imza toplama kampanyası devam ediyor ve on bin imzaya ulaşıldığı takdirde bu seçim demek. Yani Fenerbahçe'nin aslında gündemi biraz bu. Kaldı ki bugün hakikaten oyuncularla ilgili biraz da hani kadroyla ilgili özellikle oyuncuların bireysel performanslarıyla ilgili artık Mourinho'luk bir şey zaten kalmadı. Mourinho da işi tamamen şovunda, bugün takımı da çekmiş. Ama ben e, o takım giymenin, bu kadar şık olmanın, maç içinde kulübede bu kadar hareketli olmanın, çünkü sezonun çok daha kırılma maçlarında Mourinho çok daha donuk, çok daha giyiminden kuşamından bile belli olacak şekilde savsak salmış bir şekilde kenarda duruyordu. Bugün ben bir istifa bekliyordum Jose Mourinho'dan mağlubiyet halinde. Kenardaki hareketler falan vesaire, çok oyunun içinde kendini hep kameranın önünde gösteren şık. Maç bitiminde de işte arkadaşlar olmuyor yani, görüyorsunuz bu yapı bilmem ne falan bir şeyler saçmalayıp gene istifasını verir. Yani bir istifa şıklığı vardı Mourinho'da bugün. Futbolculara da belli sorular sormak lazım. Yani beyler, En-Nesyri sen dokuz maçtır gol atamıyorsun abicim. Lig bitti gol attın mesela bugün, çıktın kafayı vurdun falan. İşte lig bitti. Üçlü savunmaya tekrar döndün, tam oturdu takım. Tadic bugün oyunun içinde, İrfan Can Kahveci asist yapıyor falan. Amrabat işte oynuyor ikinci yarıda. İsmail Yüksek mükemmel bir pas atıyor. Mert Müldür iniyor buradan arkaya koşuyla akan oyunda gol atıyor Fenerbahçe falan. Savunmanın arkasına pasla topu yere indirerek inip e, gol atıyor falan. E, beyler siz neredeydiniz diye mi sorarlar adama yani, geçti Borun pazarı. Süreç şey Niğde'ydi herhalde. O, o, öyle bir laf. Hani aslında maçın özeti o. Ama e, Başakşehir'le ilgili çok kısa şunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bugün Alanyaspor Gaziantep'i yendi. Yani Joao Pereira artık düştü abi ya. Buradan dönmez dediğimiz Alanyaspor'a dört hafta kala dokundu. Hatta bir ay yani. Ben Joao Pereira'nın oyunu bayağıdır beğeniyorum da. Hani üç dört haftadır ben beğeniyorum da.
Bu hafta bir de kazandı. Bir de yendi Antep'i. Antep'te yendi bir de. Yani Antep, Kasımpaşa, Antalya, ben bunların artık ligde işinin bittiğini düşünüyordum ama Joao Pereira Alanyaspor. Hatta direkt tablodan bakalım abi. Joao Pereira Alanyaspor. Bugün Alanya kümenin dışına çıktı abi. Ve yarın Bodrum Sivas'ı yenerse Sivas'a bay bay. Çünkü Sivas'ın bay haftası var daha. Sivas'a bay bay. Sivas'ın son şansı bu. Yani yarın değil. Bu hafta için söylüyorum. Haftanın da bu arada var ya. Yani Galatasaray Trabzon'dan bile, daha doğrusu Trabzon Galatasaray'dan bile önemli maç abi. Ee, Sivas Bodrum direkt düşme maçı. Ee, Alanya'yı yine bir yabancı hoca bu cendereden çıkardı abi. Muhtemelen. Ya da çıkartırsa da o çıkartmış olacak. otuz sekize geldi Alanya. Gerçekten Sivas Bodrum berabere biterse ikisi de küme düşer bence. Bence ikisi de düşer. Çünkü Alanya'ya bir puan yetiyor. Alanya'nın da Beşiktaş'ta maçı falan var. Herhalde o maç da içeride. Yani Beşiktaş şu an hakikaten istenecek bir takım. Beşiktaş salmıştır artık. Ligi derbiyi de kazandı. Bence üçüncülük ihtimali hala kuvvetli ama orada da Samsun'un işte bir maç fazlası var. Daha bayı var Samsun'un. O muhabbetten dolayı Beşiktaş maçı var. Orada belki Beşiktaş'tan da puan alırlar ama Joao Pereira Alanya'ya dokundu. Stoilov Göztepe. Thomas Reis transfer yasağı olan Samsunspor. Bütün sezon aynı kadro ha. Öyle indir uçak kaldır uçak yok ha. Bütün sezon aynı kadro. Thomas Reis, Stoilov, Jakirovic kırk bir puana geldi abi Kayseri. kırk bir puana geldi ya. İnanılmaz bir çıkış yani. Alanyaspor, Joao Pereira ve eğer ligde tutabilirse Morais, Bodrum. Tutamasa bile Morais, Bodrum. Ya çünkü Bodrum bence Hatay'dan bile daha kesin düştü gözüyle bakılması gereken bir takımdı. Hatay'dan bile kötü kadrosu var mesela bence bu Bodrum'un. Hakikaten söylüyorum bunu yani. Ligin en kötü ikinci kadrosu abi. O da Adana Demir. Dağıldığı için yani tamamen dağıldığı için Adana Demir. Ligin en kötü ikinci kadrosu Morais. Abicim yabancı teknik direktörlerin Arda Turan'ı ayırıyorum. Okan Buruk'u da ayırıyorum. Şampiyonluğa gidiyor çünkü. Ole Gunnar Solskjaer eline aldığı malzemeden sonra dokunuşlar ortada. Yabancı hocalar elindeki malzemeye, eldeki malzemeye en uygun oyun planı ve bize sadece saha içini konuşturtarak dokunuyor abi. Antrenman kalitesi de aynı değil. Oyunun oynanış şekli de aynı değil. Rakip analizi de aynı değil. Oyun planı da aynı değil. Ya Başakşehir sen City Group. Koskoca City Group'sun abi. Manchester City, Girona ve Başakşehir var sende. Baş, senin Başakşehir kulübün Konferans Ligi'ne gidebilir. Bak Konferans Ligi'ne gidebilir. Bu sene de Konferans Ligi'ndeydi. Ve bu takım ilk yirmi dörde giremedi abi. Konferans Ligi'nde ilk yirmi dörde giremedi Başakşehir arkadaşlar. Çağdaş Atan hala görevine devam ediyor abi. Ligin eldeki malzemeye oranla en kötü hocası. Açık ara hiç rakipsiz. En kötü hoca abi. Eldeki malzeme, rahatlık, baskı yok, bir şey yok. Maaşlar günü gününe ödenir. Kadro derin, geniş. Konferans ligindesin. Hani U E F A'ya falan gitmiş olsan yanlış diyeceğim ki ağır geldi bir şey oldu falan. O da yok.
Şampiyonluk beklense, baskı olsa bir camia, seyirci meyirci o da yok. Berbat yani Çağdaş Atan'ın hala Başakşehir gibi bir imkanı kullanabilmesi hakikaten futbolun adaletine sığmıyor artık. Bu kadar kötü top oynanır mı abi? Fenerbahçeli futbolcular birbirlerine pas vermiyorlar arkadaşlar. Sahada birbirlerine bilerek pas vermeyen, birbirleriyle kavga eden, Tadic, ya Tadic'i tutmasalar veya üç adım daha yakın olsa Talisca'nın üstüne atlıyordu abi. Ya Tadic Talisca'nın üstüne atlıyordu. üç adım daha yakın olsa, önünde bir kişi olmasa mesela, orada bir kişi vardı hatırlamıyorum şimdi. Tadic'in önüne geçmeseler Tadic Talisca'nın üstüne atlıyordu abi. O da onun üstüne atlardı ondan sonra zaten. Yani oyuncular birbirleriyle kavga ediyorlar. Birbirlerine pas vermiyorlar. Bilerek sarı kartlar görülüyor. Ya bilerek dediğim oynamamak için yani. Amrabat'ın yaptırdığı penaltı akıl işi mi abi? Haftaya içine bir arka adeler atar. Arka adeler atar. Çekme olur. Aa hoca falan olur. Son antrenmanda oynayamadı. Son antrenmanda sakatlandı falan olur ki Kadıköy'deki o ıslık, Kadıköy'de artık ıslık şov var kalan iki maçta çünkü. Seçim olsa bile seçim olana kadar yönetim istifa tezahüratları. Yani maça on on beş bin kişi gelir. Kadıköy'deki kalan maçlara. Onlar da istifaya gelir. Bugün Başakşehir gibi bir deplasmanın tribününde bile yani maçın baskıyla, sertlikle, yoğunlukla falan alakası yok maçın. Teknik taktik olarak da yok, sonuç olarak da yok. Abi hani burada bile yönetim istifa duyduk biz. Tribüne gelen, deplasman tribününe gelen bir tribün Fenerbahçeli. Başka kimse yok Fenerbahçeli olarak. Orada bile istifa duyduk. Haftaya on on beş bin kişi gelirse gelir, onlar da istifaya gelir. Oyuncular da orada çok oynamak istemezler. Talisca'yı falan ayırıyorum biraz ama hani başka diğer babalar, diğer kaşarlar, diğer papazlar oynamak istemeyebilirler hakikaten yani. Kaldı ki ben Başakşehir'in hakikaten kazanabileceğini düşünüyordum. Çünkü Başakşehir'in sahadaki ilk on biri Fenerbahçe'nin bu da abi Diego Carlos, Amrabat. Skriniar, Piatek'le eşleşse bile bu tarafta diye abi Diego Carlos. Ben fikrimin arkasındayım ve galiba haklı çıkacağım. Yani maalesef Cuesta'dan daha büyük kazık. Cuesta'dan daha büyük kazık. Galatasaray Cuesta'yı elden çıkartabilir. Fenerbahçe Diego Carlos'u elden de çıkaramaz. Kim alacak abi Diego Carlos'u on dört milyon euroya? on dört milyon euroya kim alacak abi Diego Carlos'u? Cuesta yirmi altı yaşında. Kolombiya milli takım havuzunda sekiz milyon euro. Korkunç bir sayı. Bir rakam neyse artık. Korkunç bir bonservis. İnanılmaz. Yani sorumlunun hemen görevden alınması lazım. O ayrı. Diego Carlos on dört milyon euro abi. Belden dönmüyor Diego Carlos, öyle söyleyeyim. Belden üstü on dakikada dönüyor Diego Carlos'un. İnanılmaz. Hani korkunç bir tabii. Gerçekten Cuesta'dan daha büyük kazık. Kesinlikle fikrim bu yani. Hakikaten fikrim bu olduğu için söylüyorum yani.
Ama üçlü savunmalara geç. İşte arada bir üçlü savunma, daha doğrusu ne diyelim, istikrarsızlığı Jose Mourinho'nun. Sezon içinde bir türlü ilk on birin belirlenememesi. Yani devre arası Talisca gelmese veya Talisca geldikten sonra da oyun sadece Talisca endeksli olduğu için zaten oyun düştü. Hani bir oyun bütünlüğü, oyun birlikteliği düştü. Bireysele indirgendi oyun. Talisca içeri vursun, Saint-Maximin'e atın, kenarda birebir topu taşısın, getirsin, bir şey yapsına döndü tamamen. O da zararlı bir şey. Ha, Talisca gene katkısını verdi. O ayrı. Ama Dzeko'ların, Tadic'lerin falan artık son maçlar abi. Yani Fred kalır mı bilmiyorum. Üçlü savunma gibi bir, bir şey oturtmuştu Jose Mourinho ve bunu Talisca'sız yapmıştı. Talisca olmadan yapmıştı. Talisca da geldikten sonra en öne Talisca'yı atar ve bu oyun mükemmelleşir diyorduk ki işte o kupadaki Galatasaray galibiyeti, bir sarı kart Galatasaray'ın daha az görmesi ve orada daha fazla gören sarı kart gören takımın Başakşehir olup elenmesi falan nereden nereye geldi abi mevzu. Bugün de Başakşehir dört yiyor. Yani oyuncular oynamıyor Fenerbahçeli oyuncular. Maçı falan, oyunu falan komple bırakmışlar. doksan dakika oynasın da gidelim. Mourinho kulübede kendi P R'ın derdinde. Sahada itiş kakış kavga üstüne yürüyorlar. Sarı kartlar görülüyor. Bu takımdan dört yiyorsun Çağdaş Atan ya. Abi utan, yerin dibine gir ve istifa et ya. Yani konferans liginde bu kadroyla ilk yirmi dörde giremeyen adamın zaten istifa etmesi lazım da. Etmedi yani işte. Etmesi lazımdı. Etmesi lazımdı, artık edemez. Ya da eder. Belki yönetim alır görevden, bilmiyorum. Yabancı hoca istiyorum abi. Bak yarışan takımlar yönetimleri bağlar. Ama diğer bütün takımlara yabancı hoca istiyorum. Kesinlikle abi. Eyüpspor. Sene sonu Arda Turan ayrılıyor mu? Yabancı hoca abi. Ya bu yabancı hoca getirin kardeşim. Yabancı hoca. Kasımpaşa bu. Burak Yılmaz devam ediyor mu? Etmiyorsa yabancı hoca. Konya. Recep Hoca devam ediyor mu? Etmiyorsa yabancı hoca. Hemen abi. Rize. Herhalde İlhan Palut'la devam etmezsiniz abi artık. Herhalde etmezsiniz yani. Yani Joao Pereira fazladan bir maç daha kazansa Alanya Spor Rize'yi geçecek ya. Kayseri Rize'yi geçti abi. Kayseri Rize'yi geçti. İlhan Palut hala Çaykur Rizespor gibi ligin en geniş kadrolarından birinci. En kötü birinci hoca Çağdaş Atan. Bak imkanlara göre baskı yok, bir şey yok. En kötü ikinci hoca da kesinlikle İlhan Palut. Silme İlhan Palut yani. Üç de Rıza Hoca. Hepsi Türk abi. Hepsi Türk. Yani Çağdaş Atan, İlhan Palut, Rıza Çalımbay abi. Burak Yılmaz'ın da ben hep söylüyorum ekstra bir hocalık marifeti yok. Volkan Demirel çalıştı sezon içinde. Yok abi, iyi hoca değil, kötü hoca yani şu an. Bir şey göster. Emre Belözoğlu Ankara Gücü'nü düşüren adamın neyi? O Ankara Gücü kadrosunu düşüren adam hala Süper Lig'de iş buluyor abi. Selçuk İnan. Bakarız seneye. Seneye bakarız abi. Arda Turan yurt dışı yapıyor. Tebrik ediyorum. Belliydi. Böyle potansiyeli vardı. Okan Hoca'nın da tek bir açıklaması var. Fatih Tekke de yeni geldi. Doğru profil bence. Onu daha önce de söylemiştim. Okan Hoca'nın da tek açıklaması üç yıl üst üste gidiyor. Bu sene adına en fazla, yani Mourinho'dan fazla istifa yazılmıştır bu sene Okan Hoca'ya. Sezon içerisinde Twitter'da bir algoritma yapalım. Okan Hoca'ya daha fazla istifa yazılmıştır Jose Mourinho'dan. Özellikle Avrupa maçlarından sonra A Z falan, Elfsborg, Melsborg şey, ne Elfsborg esas R F S maçlarından sonra falan.
Oradan sonra daha fazla istifa yazılmıştır ya bu sezon sonu. Ben hala diyorum sezon sonu kendi bırakırsa ilk sıkışılan anda Humeyni gibi iner. Onu bilmiyorum. O hocanın bileceği iş tabii. O yabancı hoca abi. Şimdi dört yani Umut işte maça da fena başlamadı aslında şey. Başakşehir de. Piatek penaltıyı kaçırdı abi dakika yirmi. Bitti maç. Ondan sonra Fenerbahçe çok daha rahat oynadı yani. Penaltı kaçtıktan sonra. Fenerbahçe'de hakikaten eldeki en iyi kadrosu belki de bu ha. Yani arkayı saymıyorum. Diego Carlos'un yerine buraya herkesin sağlıklı olduğu senaryoyu düşünelim. Becao, Skriniar, Oosterwolde. Bak herkesin sağlıklı olduğu senaryo. Yani Mert Kostić tamam. İsmail Fred bence de daha iyi ikili. Yani belki Szymański olabilir. Tadic Dzeko, Tadic ile Dzeko'nun verdiği di- direkt gol katkısını seneye kimden alacak Fenerbahçe? Ben merakla bekliyorum. Merakla bekliyorum yani. Tadic ve Dzeko'nun iki sezondur toplam verdikleri direkt skor katkısını seneye kimden alacak abi? Ben ben merak ediyorum yani. Oğuz Aydın oynayabilir sağ kanatta. Kanat bek gibi o da olabilir Mert'in yerine. Mert stoper oynayabilir. Talisca zaten geldiğin yani ikinci yarıda şampiyonluğun kopmasını geciktiren adam Talisca zaten. Ama doğru buydu. İş işten geçti abi. Herkes ayrı bir telde ve Fenerbahçe için asıl önemli olan kongre işi. Şimdi Hakan Bilal Kutlualp'in yaptığı bu otelde kurulan e, şey dernek e, sandık tezgah noterde imza işi çok iyi bir iş. Gidiyorsunuz imzanızı hemen tık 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 veriyorsunuz abi. Çünkü notere gitmek bir iş abi. Yani notere gideceksin, sıra bekleyeceksin. Uzaksa arabayla gideceksin. Yani notere gitmeye bir vakit ayrılması gerekiyor, tamam mı? Notere gidecek sıra var mı? Orada park yeri var mı? Araba mı? Otelin içinde kurulmuş sandık var. Gidiyorsun bedava oyunu atıyorsun. Gidin oyunuzu atın abi. Gidin oyunuzu atın. Gene klasik Fenerbahçe var ya, kalan maçların hepsini kazanabilir ha. on iki falan yapıyor ya. Do- kaç seksen beş neyse işte puana gelebilir yani. Çünkü tam Fenerbahçe'lik ortam var şu an. Hani iş işten geçmiş, bugün En-Nesyri çıkıyor tık gol atıyor. Baba sen dokuz maç neredeydin ya? dokuz maçta <laughs> yani lig bitti kardeşim. üç puana kadar inen fark üç geldi, üç geldi, beş oldu, sekiz oldu. sekiz oldu sen gol atıyorsun. Değil abi, değil değil. Clutch dediğimiz yani yabancı bir tabir veya işte kırılma anında. Yok abi, Fenerbahçe futbolcular yok. Hepsi siniyorlar. Ben geçen sezonla ilgili de aynı örneği veriyorum. Yani Icardi'nin yarı sakat iğneyle falan tedaviyle oynadığı Konya deplasmanına bakın şampiyonluk maçında. Bir de ondan birkaç hafta önce Fenerbahçe'nin oynadığı Konya deplasmanına bakın ve Dzeko'ya bakın kaç tane gol kaçırmış. Geçen sezon. Aradaki fark çıkıyor abi ortaya işte. Kırılma anlarında hep kırılıyorsun abi sen.
Hem de bu kadar tecrübeli oyunculara rağmen neden düzensizlik var işte. Üçlü çok iyi giderken Mourinho bir anda kupada Galatasaray'a sırf oyununda domine olunduğu ve elenildiği için üçlüyü bozuyor mesela öyle. Bir anda bozuyor. Sonra Kayseri'yle üç üç berabere kalıyor. beş puan farkı beş oluyor, tekrar üçlüye dönüyor. Ne oldu abi o zaman? Ne yaptık sen? Ne yaptık şimdi yani? Şu an ne oldu mesela yani? Kadro planlamalarından, teknikte bir kere Mourinho yüzde yüz kendini pazarlıyor. Demek ki bundan sonraki haftalarda da baba çok daha şık giyecek. Kravat takmaz. Kravatsız böyle bir takım giymek daha şık oluyor zaten genelde. Ee, kenarda hareketler falan her zaman formunda, baba gol atıyor, kenara var yapıyor. Hadi buna da bakın falan. Mourinho kendi pazarında, Mourinho kendi P R'ında artık bu saatten sonra o da anladı yani şampiyonluk işte giderse, ulan bunlar şey yaparsa ben de buradan bir yere bir milli takıma falan kendimi atabilir miyim en azından diye düşünüyor olabilir. Gayet de normal abi. İşte Dünya Kupası olan, Dünya Kupası potansiyeli olan bir milli takıma kendini atmak istiyor olabilir mesela ya da beş büyük ligde bir takım çalıştırayım işine girebilir. Milan hoca arasa Mourinho'ya gider mi falan ya bunlar hep soru işareti. Roma bir daha olmaz da sallıyorum şu an. Takım düşünüyorum. Oyuncular da kendi gazında, onu söylüyorum. Yani Kadıköy'de birçok oyuncu ulan maça çıkmasam daha iyi olur diyecek. Bundan sonra ıslık başlar. Bundan sonra hakikaten yönetim istifa, eskiden hakikaten <laughs> istifa diye bağıranlar döverlerdi statta. Yani Ali Koç'un ilk böyle iki üç senesinde, dört senesinde falan ufak tefek çok küçük istifa sesi duyulduğu zaman bile hani tepki gösterilirdi, artık tamamen. Yani deplasman tribünü bile, deplasmana gelen taraftar bile silme istifa diye bağırıyor abi. İstifa diye bağırıyor bayağı. Ve onu duyuyoruz biz. Haftaya Kadıköy'de kırk bin ortalamayla oynanan Kadıköy maçları on on beş bin oynanır. Onlar da istifaya gelir. Ali Koç'la ilgili ve seçimle ilgili de çok önemli ve son bir şey söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle Ali Bey. on bin imza işi bak beş, ben benim duyduğum beş bin beş yüz altı bin bandına gelmiş imza. on bini geçer o. Bir ayda geçer on bini. Bak bir ayda on bini geçer. Haziran sonu seçim alırsın. Mecbur alırsın bir de bu garanti yani. Seçim işi garanti banko, adaylar da belli. Mahmut Uslu aday olabilir. İlhan Ekşioğlu olacak galiba. Hakan Bilal Kutlualp var. Bu üç güçlü muhalefet unsuru birleşip tek aday çıkarabilirler. Ali Koç'un karşısında Ali Koç ben aday olmayacağım gibi bir şey söylemişti galiba. Neyse. on bin imza ile gönderilmek onur kırıcı olur falan gibi kendine sad edit yaptırtma şeyde Twitter'da sad edit. Ya doğru tonlayalım da küfür gibi çıkıyor. Sad edit yaptırma Twitter'da. İçeriden bilgiyi al. altı yedi bin yedi sekiz bin civarı, bak yedi sekiz bin civarı imzaya gelindiğinde kongre kararı al, aday ol.
Gerçekten aynı senin de söylediğin gibi başkan, senin adına rezillik olur abi. Ya bunu imza toplayıp gönderdiler ya, bunu oy bile vermediler. Seçime bile gerek duymadılar bunu göndermeye derler. Senin soyadın Koç abi. Ailemi işin içine katmayın demeyi bırak. Sen ailenle varsın kardeşim. Senin soyadın Koç. Senin soyadın Kuzu olsa kimsenin umurunda olmayacak. Yani normal bir Fenerbahçe taraftarı, çok zengin bir iş adamı olacaksın, bu kadar. Ama senin soyadın Koç abi. Senin soyadın Kuzu değil. yedi sekiz bin imza baremine gelindiğinde haberi alırsın sen istediğin yerden Ali Bey. yedi sekiz bin imzaya gelindiğinde seçim kararını al, rezil olma abi. Yani rezil olma. on bin tane imza attık bunu gönderdik falan demesinler. on bin imzayı bence bulacak çünkü. Bak ben bulacak diyorum. Ve beş bin beş yüz altı bin bandına geldi diyorum imzaları. Tahmin, yani bilgi, yani bir yerden duydum diyeyim. beş bin beş yüz altı bin bandına gelindiği söyleniyor imzaların. Onu söyleyeyim. Tavsiyedir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başakşehir'e Albert Riera'yı istiyorum. City Group. Hadi be abi. Siz de hadi be kardeşim ya. Adınız City Group. Ya biraz kendi marka değerinizi düşünseniz abi. Çağdaş Atan'la falan ne yapıyorsunuz ya? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.